Sevgili dostlar, merhaba. Yalçınkayalar kanalımıza hoş geldiniz. Nihayet bizim de artık bir karavanımız oldu diyebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz 2008 model Renault Master aracımıza sahip olduk. Neredeyiz? Karavan Atölyesi 53'teyiz. Atölyemiz bize uğurlu geldi. Bekir ustamızla anlaştık ve bu arabayı almaya karar verdik. Şimdi size arabanın öncesi ve sonrası olarak iki kısımda tanıtacağımız video hazırlayacağız. O yüzden arabanın yapım aşamasında bir görmenizi istedik. Karavanımızın dışı da bu şekilde. Bu arada burada çok sevimli bir dostumuz var. Harika bir güzel bir köpeğimiz var burada. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Seni var ya seni var ya seni çok tatlısın sen. Az rahat bırak beni ama üzerime çıktın. Hep üzerime çıktın ama dur. Evet, köpek bizi rahat bırakmıyor. Karavanımızın arkadan görünüşü de bu şekilde. Karavan Atölyesi 53. Bir de şu yüzeyden bir görüntü alarak. Haydi bakalım içeriği bir görelim. Arabamızın ilk girişinde bizi mutfak tezgahımız karşılıyor. Gördüğünüz gibi harika bir renk seçimi yine Bekir ustamızdan. Şuralar oval. Şurada saklama gözlerimiz 3 kat halinde yapılmış şekilde. Bir de şu bölgede Bekir ustamız burayı kapatmış. Biz şu bölgenin açılarak yapım aşamasında olmasının bu avantajı var işte. Şu bölgenin açılarak ayakkabılık koyabilmek için şu bölgeye ulaşmamızı istedik Bekir ustamızdan. O da bunun mümkün olacağını söyledi. Şu bölge, yani koltuğun, yolcu koltuğunun altını biz ayakkabılık olarak kullanmak istiyoruz. O da gayet iyi bir fikir olduğunu söyledi. Şu şekilde burayı kestireceğiz. Buraya bir kapak koyulacak. Ondan sonra buraya ayakkabılarımızı yerleştireceğiz. Aracımızın içine girdiğimizde Mutfak tezgahı ile birlikte aynı renkte olan yemek masamız, yine yanları aynı bütünlükte olan oturma noktaları. Burada şu anda hiçbir şey görmüyorsunuz. Bizim yaşam akülerimiz, invertörümüz ve diğer elektrik, yani ana sigorta falan burada toplanacak. Aracın içerisinde olacak. Şu bölgemiz bizim yine bir saklama alanımız olacak. Pistonlu bir kolu var. Burada işte ıvır zıvır eşyalarımızı koyacağız. Ustamız arabamızı bu hale getirmiş durumda. Bir de şu tahtayı, şu görmüş olduğunuz tahtayı burada 1.80'lik bir insanın yatabilmesi için kestirilip koltuk bir tık ileriye alındığında bir yatak oluşturacak burada ve 1.80'lik bir insan çok rahat bir şekilde yatacak. Camlarımız sineklik ve güneşlik olmak üzere şu renkleri tercih ettik. Mavi ve gri olarak araçta ayrı bir hava kattığını düşünüyoruz. Yine saklama dolaplarımızın olduğu bu bölgede bizim elektrik göstergelerimiz olacak. Pis su, temiz su, güneş enerjisinin doluluk oranını gösteren göstergeler gelecek buraya. Şu yüzeyde olacak. Burası yine saklama dolabımız. Bu arada kilitler gerçekten hani basacak kilit tarzı değil ama yine de şunların maliyeti 60-70 lira civarında ustamızdan öğrendiğimiz kadarıyla. Şu bölgeye geliyor. Şu şekilde kapattığınız zaman kesinlikle kapağın geriye doğru açılma şansı yok. Ustamız şu bölgede bize yine bir şoför üstünü bir saklama alanı olarak değerlendirdi. Ve şu şekilde yaptı. Bu arada rengi umuyorum beğenmişsinizdir. Bizim çok hoşumuza gitti bu renk. Tavan ekimiz hem yukarı hem öne doğru açılabiliyor hem arkaya doğru açılabiliyor. Bir de Allah korusun bir kaza anında şuradaki pimi kopararak şunu tam geri yaptığınızda cam komple açılarak buradan size kaçış imkanı sağlıyor. Güvenlik açısından bu da çok iyi olmuş. Mutfak tezgahımızın bu bölümüne geldiğimizde zaman buraya evyemiz gelecek. Buraya iki ocaklı bir ocağımız gelecek. <clears throat> Şu bölgede mikrodalga fırınımız olacak. Bence bir karavanda ya fırın ya da mikrodalga fırın mutlaka olmalı acil ısıtmalar için. Burada 90 litrelik buzdolabımız yerleşecek. Şurada yine Bekir ustamız bizim İşte ufak tefek eşyalarımızı koymak için şu bölgede bir bariyer var. Yani gelen malzemelerin kaymaması için tuzluktur, biberliktir, bunları yerleştireceğiz. Burada bir saklama gözümüz. Kilit sistemi şu şekilde. Burada 3 tane bu bölgede de yine saklama gözlerimiz mevcut. Biz televizyonumuzu Bekir ustamızdan şu bölgeye istedik. Şuradan çevrildiği zaman hem burada yemekle, tezgahla veyahut da tam o bölgeden de oturduğunuz zaman karşıdan bu alanı çok rahat görülebileceğini düşündük. Tam bir, yani hem insanları o bölgede çoğu televizyon rahatsız ediyor. Ben onu çoğu video çekimlerinde gördüm. Bu bölgemizi rahatsız etmeyeceğini düşündük ve buraya aldık. Ondan sonra yatağımız 1.75'e 1.30 uzunluğunda olacak. Temiz su depomuz bu arka bölüme gelecek. Burada yine hem sineklik, yine mavi renk şeklinde sineklik ve güneşliğimiz bu arada var. Camımız yine bu şekilde burada açılıyor. Açılan bir cam var yatak odasında. Bu arabanın en büyük avantajlarından bir tanesi kendinden orijinal arkadan klimalı olması. Bu da bize uzun yolculuklarda büyük bir konfor sunacak. Evet, şimdi banyomuza gelelim. Banyomuzda da yine aynı kilit sistemi mevcut. Arkadaşlar burada şofbenimiz gelecek. Şurada şu bölgede majoratörlü tuvaletimiz olacak. Hayal edebiliyor musunuz bilmiyorum şu anda ama şofben, majoratörlü tuvalet ve şu bölgede de bir tıraş ve temizlik malzemelerini saklayacağımız bir bölge olacak. Burada havalandırmamız var. Havalandırmamız şu şekilde, banyo havalandırması. Şu anda karavanımızla ilgili sizlere verebileceğim bilgiler bu kadar. Karavanımızın tamamı bittiğinde İnşallah onların da çekimlerini hep birlikte yapıp öncesi ve sonrası şeklinde sizlere tekrardan bir video hazırlayacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.